Kırmızı gösterdi. Oo.
Kaptan kırmızı kart yedi sevgili izleyiciler. Tartışmalı pozisyonda hala çıkmamakta ısrar ediyor. Sahanın en iyilerindendi. Fikret Hoca'yla da tartışıyor şu dakikada.
Baba baba çek çek çek. Yeni beyin altına yatıyor.
İstenmeyen olaylar. Kaptan hala sahada çıkmadı. Bir kırmızı kart daha çıktı. Müslüm Başkan olayları yatıştırmaya çalışıyor. Kaptan polis nezaretinde sahadan çıkıyor.